Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber, affedersiniz şey, sesim ya da sesim çık, çıkmayabilir. Çünkü şey, e, ne olurdu? Biraz hastayım bir bundan önce zaten daha üç dört dakika falan olmadı. Ben kaç oldu lan benim?
Do this.
yirmi dört olmuş. Önceki bölümü izlemeyenler varsa lütfen gitsin izlesin. O da efsaneydi. Gel! Git lan. Oğlum gitsene. Oğlum deli misin? Git lan. Bak git. Lan kendisi götürmüyor bir de. Ben de kendisi götürmüyor bir de gitmeye verdim ben. Yola git lan. Kaçtım. Kaçtım arkadaşlar. Öldür beni. Ay çok bir şey yaptı. Birazdan ben seni bir öldürdüm. Bir daha ağlama ha. Şimdi öldürürüm. Ama öldürmek istemiyorum. Abi ortaya çok iyi bir görüntü çıkmıyor mu? Siz söyleyin. Bonga, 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 bonga. Bonga, bonga, bonga. Evet arkadaşlar. Eğer bunda oluyorsa Cesu de oluyordur. Evet arkadaşlar, Cesu. Cesu değil. Bonga. Öldürmüş beni. Ya evladım öldür lütfen. Aa dur lan Byron. Bak Byron şimdi aklıma geldi. Şöyle bir yapmaya çalışayım. Ama hile. Kesin bunda da oluyordur. Eğer şimdi oluyorsa bunda oluyordur. Kesin.
Turret time!
Bu da ortaya mükemmel bir görüntü.
Turret time! Sorry.
Sorry baba.
Turn time! Oh, no, you didn't. Constructive! Broken beyond repair. I'm in the lead. Huh. Oh, no, you didn't.
Aa bak. Bunda da olur. Arkadaşlar bir dakika, ben ikisini de aynı anda deneyeceğim. Byron suikastçı mıydı? Yok. Tank. Yok iyileşme. Arkadaşlar size çok mutlu bir haberim var. Bir önceki karakterin ne olduğunu bilmiyorum. Ama suikastçı olabilir, o da değil. Ben niye her geç, gelen geçeni suikastçı sanıyorum? Bu kadar. Arkadaşlar ben o karakteri bulunca görüşürüz. Evet arkadaşlar buldum, bu alan koyucu yani. Güzel bir.
Let's go get him.
Buraya yok edeceğiz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Niye burayı yok ediyorsun? Canisin falan yazabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar yani şaka yapıyorum arkadaşlar. Öldür lan beni. Öldürürken ya da ben onu öldürürken çalılarda saklanıyorlar ya. İşte saklanmasınlar diye. Ve zaten ben niye bundan olmayacağını şüphelendim. Ben ben yapmadım. Kim yaptı ya? Arkadaşlar o zaman artık sırsız canımız var. Abi o site kesin olmaz. Evet olmadı arkadaşlar. Demek şöyle bir çakalım. Aa bak birisi buraya girdi. Bu. Şimdi ben de sana gireyim mi hala be? Aha Spike. Spike. Spike'ın efsanevi olduğunu biliyorum sadece. Dur. Hayır bu karakter olmaz. Spike, Spike, Spike neredesin? Aha Spike.
Şu anda hayatın bütün sıkıyor.
Let's go.
Geber lan geber. Abi bu gelme. Ve evet. Hadi gelsene gitmiyor. Hadi gel. Artık yanıma bile yaklaşamayacak o. Shazam. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona ermeyecek. Başka karakterleri de bulacağız.
I feast on fools.
Bulmak istiyor canım. Charlie. Olmayacağından şüphelenmiyorum. Çünkü iyi bir karakter. Kesin ne olur ya.
Let's go.
Bak ne oldu saymadı. Bak bunda olursa ben dünyanın en zekisiyim. Zaten dünyanın en zekisi ben bile biliyorum. Kaçın oldu saymadım. Yürüyelim. Evet arkadaşlar, kaybettik ama Charlie'de de olduğunu öğrenmiş olduk sonuçta. Lee. Lee de olmazsa benim adım da Mehmet Ayaz değil.
Hadi git. Bum bum. Affedersin kardeşim, yalnız burada bir inşaat işçisiyiz. Bize de çalan olmalı lan. Bize de çalan. Abi dokuzuyum tamam abi. Aa! Abi ben zaten. Bir de olacak. Zaten olmasaydı adamın da adamın. Abi ben öldüm. Ben mi kaçırdım? Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bay bay.